Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle sözlerime başlamadan önce Irak'ın kuzeyinde şehit düşen on iki kahraman Mehmetçiğimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Ve toplantı öncesinde basın camiası adına çok üzücü bir haber aldık. Türk basınının duayen kalemlerinden Hikmet Çetinkaya'nın vefatını da üzüntüyle öğrendik. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine, okurlarına, Cumhuriyet Gazetesi'ne ve basın camiasına başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz cumartesi günü yine karanlık bir güne uyandık. Üç belediye başkanımız yine şafak operasyonlarıyla gözaltına alındı. Bu hukuksuz ve olağanüstü süreci değerlendirmek, uzunca bir zamandır belediyelerimize ve partimize yönelen bu düşman hukuku karşısında bundan sonra nasıl bir tavır alacağımızı belirlemek için önce cumartesi günü öğlen Merkez Yönetim Kurulumuz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in başkanlığında toplandı. Ardından da dün parti meclisi toplantımızı gerçekleştirdik. Bugün de önce il başkanlığı, il başkanları toplantımızı, ardından da milletvekillerimizle kapalı grup toplantımızı yapacağız. Hafta ortasında da tüm belediye başkanlarımızla Ankara'da toplanacağız. Türkiye tarihi bir kırılmanın eşiğinde. Ya giderek otoriterleşen bir yönetime boyun eğip sandığa veda edecek ya da toplumun tüm kesimlerine karşı günden güne artan baskılara dur deyip gerçek iradenin millet iradesi olduğunu gösterecek. Kimse bu yaşananlara karşı sessiz kalmamızı beklemesin. Kimse bu yaşananları normalleştirmemizi beklemesin. Bundan yüz on gün önce İstanbulluların iradesini yargı eliyle gasp eden iktidar, iki gün önce de Adana'nın, Antalya'nın, Adıyaman'ın iradesine çökmek için düğmeye bastı. Hedefine koyduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak, yerel yönetimlerdeki gücümüzü zayıflatmak, iktidar yürüyüşümüzü sekteye uğratmak için akla hayale gelmeyecek kötülükler bir bir devreye sokuluyor. <clears throat> Bu saldırıların, bu soruşturmaların, bu tutuklamaların neden yapıldığını biliyoruz. Mertçe, demokratik bir yarışa girmekten korkanlar, rakiplerini bertaraf etmek için haksızlıkta, hukuksuzlukta, kötülükte sınır tanımıyorlar. Bugün baktığımızda bağımsız ve tarafsız olması gereken yargı, hukuk, adalet ve vicdan çizgisinden uzaklaşmıştır. Sadece bir kişinin koltuğunu koruması uğruna masum ve mazlumlar tutsak edilmektedir. A K P'nin seçimsiz bir Türkiye hayaliyle kırmızı çizgi ise çoktan aşılmıştır. Türkiye'de yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı hemen hemen her dönem tartışılmıştır. Ancak yargı hiçbir zaman bugün olduğu kadar iktidara bağımlı olmamış, iktidarın aparatı gibi hareket etmemiştir. Bugün ne yazık ki yakın geçmişte yaşadığımız bu ülkenin aydınlarına, cumhuriyet savunucularına, gazetecilerine, akademisyenlerine, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu, şerefli, vatansever subaylarına yönelen kumpas davalarının benzerleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve halkın oylarıyla seçilmiş belediye başkanlarına yönelmektedir. İktidarın İstanbul'la başlayan İzmir, Adana, Antalya ve Adıyaman'la devam eden operasyonları sadece bu illerimizde yaşayan vatandaşlarımızın iradesini yok saymak değildir. A K P kendisinin yazıp kendisinin oynadığı bu tiyatroda seksen altı milyona meydan okumaktadır. Ve A K P benim gibi düşünmeyeni saf dışı bırakmak için başvurmayacağım yol yok. Herkes ayağını denk alsın demektedir. İnsanlar açlıktan, yokluktan, yoksulluktan kırılırken, mutfak yangın yeriyken A K P bu operasyonlarla, bu soruşturmalarla, bu tutuklamalarla seksen altı milyon vatandaşımıza senin seçimine saygım yok, senin iradene saygım yok demektedir. Sen sosyal belediyecilik hizmetlerini hak etmiyorsun, vasata mahkumsun demektedir. Benim izin vermediğim kanalı izleyemezsin, senin doğruları bilmeye hakkın yok demektir, demektedir. yirmi iki bin lira asgari ücretle on altı bin lira emekli maaşıyla geçineceksin demektedir. Kira artış oranı yüzde kırk üçlere, gerçek enflasyon yüzde yetmişlere dayanmışken asgari ücretliye ara zam yapmıyorum, emekliye sana reva gördüğüm artış sadece iki bin dört yüz on iki lira demektedir. A K P bu millete etin, sütün, kıymanın, yumurtanın tadını unutturmuştur.
İnsan onurunu ayaklar altına almıştır. İnsana insanca yaşamayı çok görmüştür. Kısacası kendini milletten büyük görmüştür. Türkiye artık bir yol ayrımında ve iktidar gibi düşünmeyen herkes tehdit altındadır. Artık halkın önüne sandığı koymaktan başka hiçbir yol, hiçbir çare, hiçbir çözüm yoktur. seksen altı milyonun kanayan yarasına sandıktan başka hiçbir şey merhem olamaz. İmamoğlu'na iki bin on dokuzda yaptığınız haksızlığa bu millet nasıl yanıt verdiyse, Adana'ya, Antalya'ya, Adıyaman'a yaptığınız haksızlığa, işçiye, memura, emekliye, esnafa, çiftçiye, dar gelirliye yaptığınız haksızlıklara da sandık geldiğinde o şekilde cevap verecektir. Muhittin Böcek'in yardım ettiği öğrencinin, Zeydan Karalar'ın destek verdiği çiftçinin, Abdurrahman Tutdere'nin yirmi dört saat yanında durduğu depremzedenin ahını aldınız siz. Yaptırdığı anketlerde birinci olduğunu iddia eden Saray'a buradan sesleniyoruz. Madem ki birincisin, getir kardeşim sandığı. Madem ki kendine güveniyorsun, halk nezdinde de güven tazele. Bizim bildiğimiz yol budur. Biz haktan, hukuktan, halkın iradesinden başka yol bilmeyiz. Biz kumpas bilmeyiz, yolsuzluk bilmeyiz, hırsızlık bilmeyiz, halkın gönlünü kırmayız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, soruşturma açanlara ve açtıranlara sesleniyorum. Türkiye'nin ana muhalefet partisi liderinin, son seçimlerde Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanının ülkenin geleceğine dair kaygılarını dile getirmesinin, sandık çağrısı yapmasının, demokrasiye, seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmasının neresinden suç çıkardınız? Haksız, hukuksuz, tamamen siyasi saiklerle belediye başkanlarımıza yönelen, yönelen gözaltı ve tutuklama süreçlerine tepki göstermenin neresinden suç çıkardınız? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı kriminalize etmeye çalışmanın kimseye faydası yoktur. Soruşturma açacağınıza yüreğiniz yetiyorsa iki Kasım'da getirin sandığı.
Bizi soruşturmalarla korkutamayacağınızı hala anlayamadınız mı? yüz on gündür direniyoruz ve hiç yorulmadık. İktidardan düşmemek için hukuksuz yollara sapmış, her türlü pisliğin içine batmış, işçinin, emeklinin, dar gelirlinin, memurun, çiftçinin, esnafın sorunlarını çözmekten imtina etmiş, kendi iç dünyasında vicdanını, halk nezdinde ise meşruiyetini kaybetmiş olan iktidarınızı sandıkla gönderene kadar da mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, <clears throat> ateş çemberinden geçtiğimiz bugünlerde bir kez daha ifade etmek gerekirse, baskı ve tehditle alınmış ifadeler, soyut iddialar, hiçbir yasal dayanağı olmayan suçlamalar, Silivri'de özgürlüğü gasp edilerek haksız ve hukuksuz bir şekilde tutulan A K P'yi ve Tayyip Erdoğan'ı tam dört kez yenmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız, ilçe belediye başkanlarımız, bürokratlar, meclis üyeleri ve siyasiler ve onların bu büyük mağduriyetler yaşayan ama bir milim bile eğilmeyen gözü yaşlı anne babaları, eşleri ve evlatları. Vicdanı olan, adalet ve hakkaniyet duygusu olan herkesin içini acıtmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, geleceğin Cumhurbaşkanı'na ve onun yol arkadaşlarına adeta bir savaş açılmıştır. Bu savaş zalimi, bu savaşın zalimi sarayından talimat yağdıran Erdoğan ve onun talimatlı yargısıdır. Bu savaşın haklısı da haksızı da bellidir. seksen altı milyonun vicdanında mahkum olan Erdoğan'dır. seksen altı milyonun vicdanında mahkum olan talimatlı yargıdır. Zalim Erdoğan'ın sarayın penceresinden göremediği şey şudur. Açmış oldukları bu savaş milletin gözünde Ekrem İmamoğlu'nu da Cumhuriyet Halk Partisi'ni de daha da güçlendirmektedir. Haklılıktan aldığımız güçle bir saniyede dahi ara vermeden, yorulmadan, pes etmeden mücadelemize devam ediyoruz ve edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir hukuksuzluk da İzmir'de yaşanıyor.
İl Başkanımız Şenol Aslanoğlu, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer, İzbeton Genel Müdürü, önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri, daire başkanları, memurlar ve işçiler olmak üzere altmış kişi hakkında tutuklama kararı verildi. Tutuklanan İzmir İl Başkanımız Şenol Aslanoğlu'nun tek suçu Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olmaktır. Tutuklanan İzmir Büyükşehir Belediyesi önceki başkanı Tunç Soyer'in tek suçu dar gelirli vatandaşlarımıza uygun koşullarda konut üretmek için kooperatiflerle işbirliği içerisinde geliştirmiş olduğu projedir. Çeşitli sebeplerle kooperatif projesinde gecikmeler yaşanmış olabilir. Ekonomik koşullar ortada. Bundan dolayı bir mağduriyet yaşanmış olabilir. Bu nedenle soruşturma açılabilir. Hukuki bir süreç yürütülebilir. Ancak böyle bir iddiayla insanlar sabahın beşinde evlerinden alınamazlar, tutuklanamazlar. Yıllarca yaşadığı kente hizmet eden insanların bu şekilde itibarsızlaştırılmaya çalışılmasına itiraz ediyoruz. İzmir'e de sıçrattıkları bu hukuksuzluğa göz yumacağımızı düşünenler büyük bir yanılgı içindeler. Haklılığımızdan aldığımız mücadele gücümüz seksen altı milyonun geçim mücadelesine de, geleceğin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun özgürlük mücadelesine de, İstanbul, İzmir, Adana, Antalya ve Adıyaman mücadelesine de yeter. Kimsenin şüphesi olmasın. Değerli arkadaşlar, İzmir'de yapılan operasyon öncesinde Erdoğan başka şehirlere de sıçrayacak dedi. Ve birkaç gün sonra İzmir Büyükşehir Belediye'mize bir operasyon düzenlendi. Bu elbette bir tesadüf değildir. Ve bu operasyon elbette Erdoğan'ın bilgisi dahilinde gerçekleşmiş bir hukuksuzluk sürecidir. İşine geldiğinde Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum, saygı da duymuyorum diyen Erdoğan, işine geldiğinde yargı mensuplarına parmak sallamak, yargı kararını tanımayız demek, mahkemeler üzerinde baskı kurmak kimsenin hakkı da haddi de değildir. Ne yaparsak yapalım hukuka riayet etmek mecburiyetindeyiz demektedir. Sayın Erdoğan, önce sen hukuka riayet edeceksin.
Yargıdan elini çekeceksin, talimatlarını sonlandıracaksın ve bu hukuk katline bir son vereceksin. Ve yüreğin yetiyorsa mertçe, demokratik bir seçimde Ekrem İmamoğlu'yla yarışa gireceksin. Var mısın? Türlü iftira ve kumpaslarla hukuku ayaklar altına alanlara Sayın İmamoğlu ve yol arkadaşlarından, İzmir Büyükşehir Belediye'mizin bürokratlarından suç örgütü yaratma çabası içerisinde olanlara, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kriminalize etmek için uğraşanlara sesleniyoruz. İktidarınızı devam ettirmek için daha kaç kişiyi tutuklayacaksınız? Elinizden geleni ardınıza koymayın. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de, genel başkanından da ve Cumhurbaşkanı adayından da, belediye başkanlarımızdan da, bürokratlarımızdan da ne bir suçlu yaratabilirsiniz ne de suç örgütü. Bizden suç örgütü çıkmadı ve çıkmayacak. Ama sizler seksen altı milyonun vicdanında demokrasiyi ve hukuku katledenler olarak tarihe geçtiniz. Değerli arkadaşlar, <clears throat> bu milleti her gün, her yeni güne bir şafak baskınıyla uyandıranlar, dikkati siyasi operasyonlara çekerek ülkenin asıl gündemi olan geçim sıkıntısını, her evin gündemi olan açlık ve yoksulluğu, kaşla göz arasında sessizce yaptıkları yüzde yirmi dörtlük doğalgaz zammını, on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya mahkum ettikleri emeklinin, yirmi iki bin yüz dört liraya geçinmeye çalışan asgari ücretlinin, kısacası seksen altı milyonun yaşam mücadelesini unutturmaya çalışıyorlar. İktidar siyasi operasyonlarla en güçlü rakibini ekarte etme telaşı içindeyken ülkede açlık sınırı yirmi altı bine, yoksulluk sınırı seksen beş bine, bekar bir çalışanın yaşam maliyeti otuz üç bin liraya fırladı. Bu koşullar altında yirmi iki bin yüz dört lira alan asgari ücretliye ara zam yapmamak demek, onlara zulmetmek demektir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçtiğimiz hafta asgari ücretin bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden geçerli olmak üzere otuz bin iki yüz beş lira olması ve emekli aylığı veya gelirlerinin en az asgari ücret seviyesine çekilmesi hususunda iki ayrı kanun teklifini meclise sunduk.
Buradan A K P'ye çağrı yapıyoruz. Eğer asgari ücret alan milyonların bir nebze olsun nefes almasını istiyorsanız, yıllarca bu ülkeye hizmet eden emeklilerimizin insan onuruna yaraşır koşullara bir adım yaklaşmasını istiyorsanız, bu tekliflerimizi derhal meclis gündemine alın ve hızla kanunlaştırın. Değerli arkadaşlar, A K P iktidarı RTÜK eliyle de namuslu gazetecileri özgürlükten, demokrasiden, halkın tarafsız ve gerçek haber alma hakkını yerine getirmeye çalışan yayınları ve yayıncıları susturmaya çalışıyor. Salı gününe kadar bir yürütmeyi durdurma kararı çıkmazsa Halk T V ve Sözcü T V karartılacak. Spotify için yasak kararı almaya çalışıyorlar. Fatih Altaylı gibi bir gazeteciyi suç uydurup tutukladılar. Tele bir, Halk T V ve Sözcü Televizyonu. Bütün yandaş kanalları topla, bu üç kanal etmez. Onlarca yorumcuları ve trolleri var. Hepsini topla, Fatih Altaylı'nın boş koltuğu etmiyor. Niye? Çünkü bu millet kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor biliyor. Bu iki kanalı on gün karartırsınız, on birinci gün daha güçlü gelirler. Ama akıllarda sizin kara zihniyetinizi yansıtan siyah ekranlar kalır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.